Evet, selamlar sevgili dostlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Last Day on Earth oynayacağız. Ee, bugünkü amacımız cadıyı keseceğiz. Ee, bildiğiniz gibi herkes <clears throat> yani nasıl desem, cadı zor bir mekan. Ee, C dördünüz veya yeterli ekipmanınız yoksa biraz zor kesersiniz. O yüzden biz de bugün yanımıza bolca ekipman aldık. Ee, bunları deneyeceğim. Mesela yakıcı cadıya ne kadar hasar veriyor? Sonra kıyamet nefesi ne kadar hasar veriyor? İşaret fişeği, mayın. Mesela mayınla öldürebilir miyiz? Hiç denememiştim. Sonra molotof. Sonra milkor. Bunları deneyeceğim. Ee, umarım video hoşunuza gider. Bu tarzda içeriklerin devamı için yorumlarda belirtebilirsiniz ne tür içerik istediğinizi. Lafı daha çok uzatmadan hemen girelim. Öncelikle etrafı temizleyeceğim. Ee, daha sonrasında C dörtlerle o virüslü yerleri patlatacağım. Ardından da cadıyla kapışırız. Evet. Normalde, e, şey kuşanıyordum. Görünüş, kıyafet falan, kostüm. Ha, hani <clears throat> biraz belli olsun diye kuşanmadım. Hani daha rahat anlarsınız falan diye. Bunları kesiyorum ki arkadaşlar ilerleyen zamanda c-, cadı bağırdığında ayağımıza takılmasınlar. Zaten kurtlar falan bir sürü yaratık geliyor. O yüzden işimiz zor. Bir de bunlar eklenirse işimiz daha zor olur. Evet. Az kaldı. Sanırım bir iki tane daha kaldı. Başka da yok. <clears throat> Evet, cadı gördüğünüz gibi bakın sol tarafta iki bin canı var. Şunları şimdi patlatacağım C dörtlerle. Yoksa cadı buradan bazen can falan çekiyor. O yüzden işimiz daha da zorlaşıyor. Biz de böyle çok uzatmadan hemen keselim diye cadıyı. Oraları patlatacağım.
Umarım kafası çıkar ya. <clears throat> Bazen kemik falan verdiği için hiç güzel olmuyor. Şöyle. Öncelikle neyi deneyeyim? Yakıcı ne kadar vuruyor? Onu deneyeceğim. Sonra bir de kıyamet nefesi ne kadar vuruyor? Onu deneyeceğim. on bir vuruyor galiba. Bir daha vuracağım. Evet. on bir vuruyor. Sonrasında iki iki yakıyor. Ee, kıyamet nefesi de on on vuruyor. Ama yakmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. V S S kaç vuruyor? V S S elli vuruyor arkadaşlar. Şöyle bir gelirse elli vuruyor gördüğünüz gibi. Ee, şey Mil, Milkor bakalım. Biraz yaklaşsın. Şöyle Milkor'la bir tane deneyeceğim. Boşa salladım galiba. Evet, bununla mil, burada Milkor'la tutturmak çok zor. Demek ki Milkor boşa gidiyor mermileri. O yüzden şimdi işaret fişeğini deneyeceğim. Bir de şuradan bir cam paketi alırsa ölmeden. Heh. İşaret fişeği de on beş vuruyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi mayının öldürmeyi deniyorum. Aman öldüm büyük ihtimal. Gelme birader. Gelme. Evet. Buraya yerleştirilemez diyor. Hayda. Dur lan. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mayını yerleştiremiyoruz. Yapacak bir şey yok. Şeyle keseceğiz. Bakın bağırdı. Şimdi etrafa bir sürü eleman çağıracak. Bakın virüslü kurt falan çağırıyor. Daha sonrasında evet böyle kırk can olan zombilerden falan çağırıyor. Mesela uzatmadan keseyim şunu ya. Şimdi bakın iki ele, iki eliyle vurduğu zaman daha fazla hasar veriyor. Tek elle vurduğunda bakın on vuruyor gördüğünüz gibi. yirmi yedi vuruyor diğer eliyle. Bir eliyle on vuruyor bu e, şey zırhına. Ne zırhıymış? Özel harekat zırhına. Bakın gördüğünüz gibi öldüm. Niye öldüm? Eşyalarım gitti mi? Milkor gitmiş midir ya? Salaklık yaptım. Büyük ihtimal gitti eşyalar. Abi çok sinirim bozuldu ya. Boş boş konuştuğum için öldüm.
Abi Milkor gitti mi? C dört vardı. Umarım gitmemiştir eşyalar. Başka silahım da yok ki. Umarım gitmez ya. Eşyalarım giderse çok üzülürüm. Ya boş boş konuşuyorum. Oyalanıyorum. Niye sen özel harekat şeyine bakarsın ki arkadaş? Zırhına. İsmini mi bilmiyorsun? İsmini de biliyorum da. Gitti büyük ihtimal. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok sinirlerim bozuldu. İnşallah şurada bir yerde cesedimi görürüm ya. Bakayım. Kalıntıları duruyor ama. Bakayım. Evet. Allah'tan eşyalarımız duruyor. Yoksa çok... <clears throat> Ama cadının canı hani binden biraz fazlaydı ya. Onları doldurmuşlar. Yani fulllemiş canını. O kadar da olsun. Şimdi lafa tutmayacağım kendimi. Hemen hızlıca keseceğim. Şöyle gereksiz eşyaları attım. Şöyle bunları kullanmam. V S S'i kullanabilirim. Pompalıyı kullanabilirim. Bunu da kullanmam. V S S'de <clears throat> medkit. Evet. Çok boş yapmadan kusura bakmayın arkadaşlar, öldüm bu arada. Yani öldüğüm için söylüyorum, kusura bakmayın. Şimdi hızlıca öldürelim bakalım. elli elli vurup. Evet, bir tane vuracak diyecektim. Eleman hızlı koşuyor. Evet, yuvasında gördüğünüz gibi cam bastı. Uzatmadan sağ tarafa geçeceğim çünkü buraya çok yoğunlaştılar.
Vurma abicim. doksan beş vurdu, gördünüz mü? Bağırma lan. Şu virüslü kurtları hiç sevmiyorum ya. Çok fazla hasar veriyorlar. O yüzden sıkıntı. Geldi bizim eleman. Büyük ihtimal öldüreceğiz. Ölmezsek tabii. Evet. Öldürdük ama şansımıza ne yazık ki. Bende zaten şans yok. Yok. Her zaman söylüyorum. Ee, hiçbir şey vermedi. Zaten verse şaşardım. Gördüğünüz gibi iki seksen yatıyor. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ee, bu videoya on like gelirse cadıyı C dört olmadan, yani şuraları patlatıyordum yani. Şu kısımları. Buraları patlatmadan çekeceğim. Umarım ölmeyiz. Zaten demin boş yaptığımız için öldük. Umarım orada da ölmeyiz diyeceğim ama oradan can çektiği için öleceğiz. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.